Evet arkadaşlar, referanslarla ilgili dört numaralı ödev sorumuz aşağıdaki C plus plus programı hakkında yorum yapmamız istenmiş. Hemen birlikte bakıyoruz. Arkadaşlar bu koşul operatörü, Türkçe ismi, benim verdiğim isim ternary operator İngilizce'deki ismi. Biliyorsunuz bu operatörün birinci operandı lojik yorumlamaya tabi tutuluyor. Doğru ise ürettiği değer ikinci operandı olan ifadenin değeri, yanlış ise ürettiği değer üçüncü operandın değeri. Fakat burada sorgulanan aslında bu ifadenin sol taraf değeri mi yoksa sağ taraf değeri mi olduğu, yani değer kategorisi. Arkadaşlar koşul operatörünün ürettiği değer, koşul operatörüyle oluşturulan ifadenin değer kategorisi sağ taraf değeri ya da sol taraf değeri olabilir. Yani L value expression ya da R value expression olabilir. Tabi burada bahsettiğimiz R value expression, P R value expression. Bu operatörün ikinci ve üçüncü operandının L value expression olup olmamasına bağlı. Örneğimizde operatörün üçüncü operandı R value expression olduğu için, P R value expression olduğu için koşul operatörüyle oluşturulan bu ifadenin kendisi de P R value expression. Dolayısıyla bizim referansımız aslında bu koşul doğru olmasına rağmen eval'e bağlanmıyor. Bir geçici nesneye bağlanıyor. Zaten eğer bu referans const olmasaydı ilk değer veren ifade sağ taraf değeri olduğu için sentaks hatası olurdu. Burada sentaks hatası olmamasının nedeni referansın const referans olması. Fakat bu referans eval'e referans değil. Bu ifade sonucu oluşturulan geçici nesneye bir referans arkadaşlar. İlk değerini eval'le alan, oluşturulan sağ taraf değeri olan geçici nesneye referans. Dolayısıyla biz burada eval'e beş değerini atadığımızda eval'in değeri beş fakat referans halen kime bağlı? Geçici nesneye bağlı. Tabii ki burada life extension dediğimiz özellik devreye giriyor. Referans geçici nesneye bağlı. Referansın referans olan ismin kapsamı devam ettiği sürece, onun kapsamı içinde bulunduğumuz sürece o geçici nesnenin hayatı bitmiyor. Hayatı devam ettiriliyor. O zaman geçici nesnenin değeri halen, R'nin bağlandığı geçici nesnenin halen değeri bir. Dolayısıyla eval'in değeri olarak bu deyim beş değerini yazdıracak. Ama burada R eval'e değil, geçici nesneye referans olduğu için beşten sonra yazılacak olan bir arkadaşlar. Derleyip çalıştırıyorum ve gerçekten de ekran çıktısının beş ve bir olduğunu görüyorsunuz. Görüşmek üzere.